Yürekle seviyorsun, dudakla öpüyorsun. Ayrılıkta aklını kullanıyorsun. Kalp ağlıyor, gözden yaş damlıyor. Gönül istiyor, dil konuşuyor. Beden dile geliyor. Aşkın mucizesi, gözler seni arıyor. Kalp son sözü söylüyor. Kavruldu yürek, sahneye çağırıyor. Konuş, seviyorum de. Gelecek günlere ettiğim yeminlere. Korktuğum ne varsa artık korkmuyorum aşktan. Hayat verdi, cesaret verdi. Tek beden oldum. Sensizlik ecel. Gel de bitsin bu zulüm. Bedenimin tercümanı dil. Müjdeyi veren dil. Gel, can ver bana. Ölmüş diye seslenenlere. Gel can suyum, özledim seni. Ümidim, sensiz kalan yanım gel.